Şimdi efendim, namazsız insan, bazen misal veriyorum ben, kitaplarımızda da okuyanlar belki görecek, hatırlayacaksınız. Namazsız insan şarjsız telefon gibidir. Bir bakayım telefon bana. Hocam seninkini ver. Bakın şimdi kardeşlerim, canlarım. Şu telefonu görüyorsunuz. Telefonlar şimdi çok kıymetlendi. Bir telefon kaç lira? Kaç lira bir telefon? Sen siz söyleyin. Misal, tahmini evet. Ben elli bin deyin, yirmi bin deyin, elli bin fazladır da. Bu kadar kıymetli bir telefon, bakın. En az yirmi bin var mıdır hocalarım? Var. yirmi bin, en az yirmi bin. Şu kıymetli telefonu kıymetlendiren şarjıdır. Bu telefonun şarjı olmadı mı telefonun tenekeden farkı kalmaz. İşte insan böyle, insan böyle. Namaz insanın şarjıdır. İnsan çok kıymetli bir varlık. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَكْوِيمٍ buyuruyor Mevla. Biz sizi en güzel şekilde, en güzel kıvamda, en güzel mahiyette yarattık. Allah şekillerin en güzelini insana vermiş. Ellerin en güzelini insana vermiş. Saçın, başın, kaşın, gözün, dilin, dudağın, damağın en güzelini insana vermiş. Fakat bu insan bu güzelliğini koruyabilmesi için Allah'ın çağrısına kulak vermesi gerekiyor. İnsanı şereflendiren, kıymetlendiren namazdır. Namaz olmazsa ne olur biliyor musunuz? لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvimden sonra bir ayet geliyor. سُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. İnsanı en güzel şekilde, en güzel makamda, en yüksek, en yüksek noktada yarattık ama onu sonra aşağıların aşağısına attık. Allah attık diyor ama aslında Allah'ın seni aşağıların aşağısına atmasına sebep olan sensin. Ya konumunu koruyamadın, makamını koruyamadın. Allah seni o yüksek noktada tutması için namazı sana emretmişti ya sevgili öğrenciler. Güzel canlarım, güzel kardeşlerim benim. En güzel makamda, en güzel konumda yaratılan bu insan esfeli safiline, aşağının aşağısı cehenneme düşmemesi için Cenab-ı Hak onu ona namazı göndermiş. Namaz bizim aracımızdır. Namaz bizim miracımızdır. Asansör bizi çekiyor, âlâ illiğine, Firdevs cennetlerine, adın cennetlerine kavuşturuyor. Namaz bizim aracımızdır. Yolda bırakmayan bir araç.
İşte bu telefonu nasıl değerlendiren şarjı ise insanı değerlendiren de namazdır. Bunu da unutmayın. Cebinize koyun. Bazı insanlara bunları söylerseniz Allah'ın lütfu inayetiyle inşallah onların da kurtuluşuna sebep olursunuz. Bakın.